Mesnevi, Lemalar 33. Evet, semadaki ecram ve yıldızların birbirine ve arza verdikleri ziya, hararet, bilhassa arza yaptıkları sair yardımlarını görüyorsunuz. Arz ve sema arasındaki muavenet, bu gibi hususlar tefekküridir. Bediüzzaman Hazretleri genel hatlarını çizer, geri kalan kısımları insanın aklına, gayretine havale eder. Geri kalan tefekkürün imarı insana bakar. Bediüzzaman Hazretleri bu ifade ile kainatın umumunda ve unsurları arasında bir dayanışma, bir cevaplaşma, bir alışverişin olduğunu tespit ediyor. Bunun teferruatını da insana bırakıyor. Bugün fen ilimleri inkişaf ettiği için bu unsurlar arasında bulunan dayanışma ve alışverişin teferruatını beyan ediyor. Biz belki çıplak aklımız ile bu alışverişlerin birçoğunu göremeyebiliriz. Lakin fennin gözlüğüyle bunları görüp anlamamız mümkündür. Bediüzzaman Hazretleri görüyorsunuz derken zamanın fenni malumatına atıfta bulunuyor ve bize yol gösteriyor. Dünya, kainat içinde merkezde oturan ve hizmet edilen nazdar bir bebek gibidir. Bütün kainat ve unsurları dünya etrafında hizmet ediyor. Dünya merkezine odaklanmış gibi bir halet içindedir. Bu yüzden kainatın ve unsurların dünyaya verdiği şeyler saymakla bitmez. Numune nevinden hararet ve ışığı sayıyor burada. Zaten hayat ve dünya için en elzemi de hararet ve ışıktır.